Kaliteli içerikleri hangi kamerayla çekmeliyiz diye deli gibi sorular soruyorsunuz. Sadece bana değil, birçok videografera. Video kameramı almalıyım? Hangi telefonu almalıyım? Aksiyon kamera mı? Pocket 3 mü? Aslında bu önemli konulardan biri tabii ki. Ama kameradan daha önemli iki tane unsur var. Birincisi ışık ama kaliteli bir ışık. Ve tabii ki ikincisi de ses. Kaliteli bir ses her zaman içeriklerinizin izlenme oranını arttıracaktır. Ve bu videoda size mikrofonunuz yoksa bile kaliteli bir sesi nasıl kazanacağınızı CapCut üzerinde kısaca anlatacağım. Ama önce tabii ki kanala abone olmayı, bildirimleri mutlaka açmayı, beni sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Soracaklarınızı da yorumlara bekliyorum. Haydi derse geçelim. Evet, konumuz ses temizleme. Eğer mikrofonunuzda gürültü temizleyici yoksa ya da bir mikrofonunuz yoksa, telefonunuzla ya da herhangi bir kameranın mikrofonuyla kayıt yapıyorsanız, özellikle dış ortamda kayıt yapıyorsanız ortam gürültüsünü mikrofon ister istemez alacak. Peki biz bunu CapCut'ta nasıl temizleriz? Temizlediğimiz zaman ne kadar kullanılabilir olur? Onu göreceğiz. Şimdi burada size 3 farklı video çektim. Üçü de dış mekan. Öncelikle birinci videoda başlıyorum. Bu video ara sokakta çekilmiş bir video. Yani trafik gürültüsü yok ama bir sokak gürültüsü var. Yerler kar ve ses kalitemiz nasılmış ona bir bakalım.
Şu an bu videoyu iPhone 15 Pro Max'e çekiyorum. Herhangi bir mikrofon yok. Kendi mikrofonu.
Dikkat ettiyseniz sesim biraz az geliyor ve yürürken bastığım yerlerdeki karların sesi geliyor. Tekrar dinleyelim.
Şu an bu videoyu iPhone 15 Pro Max'e çekiyorum. Herhangi
Duyuyorsunuz değil mi? Sesler geliyor. Videomuza tıklıyoruz. Sağ tarafta sese geliyoruz. Alt taraftaki şu alanlara bir bakalım. Sesin yüksekliğini normalleştir, sesi geliştir, video çevirmeni, gürültüyü azalt, sesi ayır, kanalı doldur. Şimdi burada bizim kullanacağımız iki tane temel özellik var. Birincisi gürültüyü azalt. Burada tıkladığımızda çok hızlı bir şekilde gürültüyü azaltıyor. Yani videoda o arka plandaki gürültüyü azaltıyor. Dinleyelim.
Şu an bu videoyu iPhone 15 Pro Max'e çekiyorum. Herhangi bir mikrofon yok. Kendi mikrofonu.
Şu videoyu bir kopyalıyorum hemen. Yapıştır diyorum, çoğaltıyorum. En baştaki videomun gürültü azalt özelliğini kapatıyorum. Yani orijinal haline getiriyorum. Ve ne kadar değişmiş bir bakalım.
Şu an bu videoyu iPhone 15 Pro Max'e çekiyorum. Herhangi bir mikrofon yok. Kendi mikrofonu. Şu an bu videoyu iPhone 15 Pro Max'e çekiyorum. Herhangi bir mikrofon yok. Kendi mikrofonu.
Dikkat ettiyseniz ortam gürültüsünü birazcık azaltmış ve adımlarımdaki kar sesleri biraz azalmış. Şimdi ikinci videoma tekrar tıklıyorum. Sesi geliştir diyorum. Bu sesi geliştir özelliği ne işe yarıyor? Sesteki patlama, çatlamaları özellikle alıyor. Eğer çok gürültülü bir ortam varsa onu da biraz daha temizliyor. Sesi geliştire tıkladım. %75 oranında sesi geliştirdi. Dinleyelim.
Şu an bu videoyu iPhone 15 Pro Max'e çekiyorum. Herhangi bir mikrofon yok. Kendi mikrofonu. Şu an bu videoyu iPhone 15 Pro Max'e çekiyorum. Herhangi bir mikrofon yok. Kendi mikrofonu.
Ortam sesi gitti. Ayaklarımla bastığım adımların kar sesleri gitti. Tamamen sesim net bir şekilde bize ulaştı. Ve bu videoyu ben herhangi bir mikrofon kullanmadan sadece iPhone 15 Pro Max'in kendi mikrofonu üzerinden kayıt yaptım. Şimdi bir video daha deneyelim hızlıca. Yine dış mekan. Bu sefer ana caddenin yanındayım. Ana caddede trafik gürültüsü de var. Dinleyelim ilk önce.
Şimdi de bir ana caddenin yanından video çekiyorum. Biraz trafik sesi olsun istedim.
Şehir gürültüsü var, yani ortam gürültüsü var, trafik gürültüsü var. Tekrar bu videoyu bir şuradan keseyim, kopyala diyorum, yapıştır diyorum, bunu çoğaltıyorum. Çoğalttığım videoya, ya bunu çoğaltmamın sebebi aslında iki video arasını görmemiz. Yoksa yapılırken böyle video çoğaltmanıza gerek yok. İlk önce sese geldim buradan, gürültüyü azalt dedim. Sonra bunu bir daha kopyalayacağım. Tekrar yapıştır diyeyim. Gürültüyü azalttığım videoyu tekrar çoğalttım. O videoya da sese geliyorum. Sesi geliştir diyorum. O videoda da sesi geliştirdik. Şimdi ilk videomuzda herhangi bir işlem yok. Tamamen iPhone'un kendi mikrofonu. İkinci kopyaladığımız videoda gürültüyü azalt seçeneği yaptık. Üçüncü videoda gürültüyü azalt seçeneğinin üstüne bir de sesi geliştir dedik. Dinliyoruz.
Şimdi de bir ana caddenin yanından video çekiyorum. Biraz trafik sesi olsun istedim. Şimdi de bir ana caddenin yanından video çekiyorum. Biraz trafik sesi olsun istedim. Şimdi de bir ana caddenin yanından video çekiyorum. Biraz trafik sesi olsun istedim.
Mükemmel çalışıyor. Mükemmel. Burada isterseniz yoğunluğunu, yani sesi geliştirin yoğunluğu %75 yaptığımız için biz full değil ama gayet iyi. Siz kendi ses tonunuza göre bunu isterseniz derecesini buradan azaltıp arttırabilirsiniz. Yani mesela %25 yapalım bakalım.
Şimdi de bir ana caddenin yanından Şimdi de bir ana caddenin yanından video çekiyorum.
Bakın bir daha dinleyelim.
Biraz
Hafif bir şehir gürültüsü, arkada ses gürültüsü var, trafik gürültüsü. 50'ye getirelim.
Şimdi de bir ana caddenin yanından video çekiyorum. Biraz trafik sesi olsun istedim.
Fena değil. Çok az kulaklıkla dinlenince gelecek bir ses var. Bunu da işte çektiğiniz videonun içeriğine göre siz ayarlamalısınız. Yani arkada hafif bir gürültü olsun istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Mesela şehir gürültüsü olsun isterseniz ama yürüdüğünüz yerde bir iş makinesi çalışıyordur. İş makinesinin sesi duyulmasını istemiyorsanız burada derecesini ayarlayarak o iş makinesinin sesini kaldırana kadar yoğunluğunu arttırabilirsiniz. Şimdi bir de Osmo Pocket 3 ile çektiğim bir video var. Burada da Osmo Pocket 3'ün mikrofonunu kullandım. DJI Mic 2. Doğru dedim inşallah. Hep karıştırıyorum bunların isimlerini. Dead Cat'i çıkardım ve görüntü engelleme özelliğini kapattım. Bunu da tekrar bir bölelim. Kopyala diyorum. Şuraya yapıştır diyorum. İki görüntü arasındaki farkı bakacağız çünkü. Seste pardon. İlk önce başlatıyorum.
Şimdi bir de mikrofon testi yapalım. Mic 2 ile yapıyorum. Osmo Pocket 3 ile çekiyorum.
Bakın burada ses gayet temiz iPhone'a göre. Çünkü bir mikrofon var. Fakat burada da şöyle bir durum var. P, Ç, T, K bu harfleri konuşurken hafif patlamalar yapıyor. Bunu sese geliyorum. Gürültüyü azalt diyorum. Bakalım ne hale sokacak.
Şimdi bir de mikrofon testi yapalım. Mic 2 ile yapıyorum. Osmo Pocket 3 ile çekiyorum.
Biraz temizledi ama tam istediğim gibi değil. Tekrar bunu kopyaladım. Gürültüyü azaltın üstüne bir de sesi geliştir diyorum. Bir yudum da kahve alıyorum. Sesi de geliştirdik. Şimdi bakalım.
Şimdi bir de mikrofon testi yapalım. Mic 2 ile yapıyorum. Osmo Pocket 3 ile çekiyorum.
Bakın dikkat ettiyseniz P, Ç, T, K gayet iyi temizledi. Videonun başına dönüyorum. Tekrar dinleyin.
Şimdi bir de mikrofon testi yapalım. Mic 2 ile yapıyorum. Osmo Pocket 3 ile çekiyorum. Şimdi
Osmo Pocket 3'te çekiyorum derken P, Duyuyorsunuz değil mi onu? Son haline bakalım. Şimdi bir de mikrofon testi yapalım. Mic 2 ile yapıyorum. Osmo Pocket 3 ile çekiyorum. Mükemmel temizlemiş. Gerçekten mükemmel temizlemiş. Evet, bu videoda sizlere CapCut üzerinden ses temizleme özelliği nasıl kullanılır onu gösterdim. Özellikle mikrofonu olmayan ya da bütçesi yetmeyen ama telefonla çekim yapan, içerik üreten kişiler için gerçekten iyi bir özellik. En azından mikrofon alana kadar. Ama tavsiyem tabii ki bir mikrofon alın ve mümkünse içerisinde dahili hafızası olan mikrofon alın. Bununla ilgili eğer çok sorunuz varsa mikrofonlarla alakalı başka bir içerik yapabilirim. Onu da yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ama önce abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, bunu söyledim mi ya? Sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Evet. Bay bay.